Mühim olan da zamanda bunu çıkaracaksın. Fakirin fındığını para etmesin. Bunu zenginin de fındığı ve zenginin fındığı parayı diye yani.
Hayır, fındık
Mühim olan sattık ya, paraya ihtiyacım var, mecbur kalan satmayan.
Satmış mıydınız daha önceden? Pişman mısınız peki?
Mecbur sattık. Mecbur kaldık satıyoruz. Çünkü borcum var, derdim var, çene çocuğunu okuyayım. Mecbur kalan zamanda satmayan. Şimdi 200 lira olsun.
Sen neler söylemek istersin?
Neye? Ne?
Fındık fiyatı 110 liranın üstüne çıktı.
Şimdi 290 olacak yani bu.
110 lira mı?
Bu zengin işine yaradı bu iş yani. Zenginlerin fındık parası.
Peki sizce Ordu fındığının değeri ne kadar?
Kızım bana sorarsan benim işim biraz ileriye dönüktür. 100 lira da olsa 50 lira da olsa bugün bundan 15 sene önce Poyraz'ın orada 700 kişi çalışıyordu. Senin gibi benim gibi bayanın erkeği fındık fabrikası. Sen 110 liraya satsan da bu adam ne yiyecek? Zengin yiyor diyorlar. Mesela hani 20 dolara satıyorsun, 10 dolara satıyorsun.
Parayı vuran
Biz kendi cebimizi düşünüyoruz. Sen mal sahibi oldun, seni düşünmüyoruz. Ben diyeceğim bu. Anladın mı? Ha, ben de kumar oynadım.
Teşekkürler.
Ne yer var ne yurt var. Devlet bakıyor. Neredeyim? Huzur evindeyim.
yani
Anlatabildim mi?
bir de ilacı, gübresi, işçiliğini karşılamıyor şu anki fiyat yani. Şimdi 115 liraya çıkarmış.
Peki sizce kaç lira olmalı Ordu fındığının değeri ne kadar size göre?
Orada fındığın en az bu hayat şartları arasında 200 lira olması lazım en az. Çünkü bizim buranın fındığı değerli fındık, Giresun'un fındığı.
Kurtarır mı abi?
Kurtarıyor bu hayat şartlarında. En az 200 lira olması lazım.
Fındık fiyatı 110 liranın üstüne çıktı. Neler söylemek istersiniz?
Fındık fiyatı iyi daha.
Bu kadar olur daha ne olur?
İyi yeter, fazlasını ne diyecekler?
Peki fındığı satmış mıydınız daha önceden?
Fındık duruyor ya.
Satmayı düşünüyor musunuz? Çünkü arttı fiyatı.
Benim değil ki fındık, sahibi var. <laughs>
Peki sizce yeterli mi bu artış?
Yeter yeter vallahi.
Vallahi
500 olsa biz 1 milyon isteriz.
bizim gözümüz aç aç.
Doymayız doymayız.
Aç gözlüklü.
500 lira olsun şu anda fındık 1 milyon isteriz.
Ama yeterli bulmayanlar var.
Yetiyor. Bana yetiyor.
Peki fındığınızı satmış mıydınız artış gelmeden önce?
Ben hiçbir zaman erkenden satmadım. Hala duruyor.
Ne zaman satmayı düşünüyorsunuz?
Nisan sonlarına doğru.
150 olunca satar.
Nisan başları, Nisan sonlarına doğru. Acelem yok.
Artışın devam edeceğini düşünüyorsunuz yani.
Bir tahmin. O etmese de mal benim kapımda.
120,
Ordu fındığının değeri sizce ne kadar olmalı?
150 olmalı.
Gözüme girsin.
Yok yok 150 olmalı.
200 olsa demek ki dediğim gibi 500 olsa 1000 lira isteriz.
Yüzü geçti mi değil para. Allah bereket versin.
Benim için yeter.
Şu anda
Peki artışlar konusunda siz neler söylemek istiyorsunuz? Artış konusunda.
Artışlar çok güzel. Ben memnunum.
100 defa biz burada az desek, çok da desek bizim dediğimiz hiçbir zaman olmuyor.
yok yok güzel güzel.
Ha orada bir iki kişinin dediği oluyor.
Artışlar iyi. Allah bereket versin diyeceğiz.
Artışı geç mi geldi?
120'ye rahat satılıyor şu an.
Alo.
Ben bilemem. Neye göre diyorsunuz geç geldi diyeceksin.
Hani sonuçta Ağustos'ta topluyoruz.
Neye göre?
Yani yeni yıl geldi girdi.
Yılından bir alakası yok ki fındığın.
Benim yanımda ağa var.
Fındığın mevsimiyle de bir alakası yok. Orada demek ki dedim ki iki kişiyle.
İki kişi ya da üç kişi yukarıda ne derse o oluyor.
Ama yorum yapmıyorum ya. Fındığım yok ki daha ne.
Allah tekrarına nasip etsin. Ne yorumda.
Satmış mıydınız daha önce?
Satmadım, duruyor benimki. Amanete bıraktım, amanete.
Peki bu artış yeterli mi sizce?
He?
Artış yeterli mi sizce?
Allah evi olana, imkanı olana yeterli ama olmayana zor.
Peki Ordu fındığının değeri size göre kaç olmalı en az?
Ben bilemem onu.
En azı 150 lira.
Yani
En azı 150 ama köylü fakiri fukaranın fındığı 85 liraya giderken bu tüccarlar bu fakirin fukaranın fındığını alırken o fındık aynı fındık değil miydi? Şimdi 120 lira oldu. Yazık değil miydi o fakirin fukaranın fındığını 85 liraya alırken?
arada
Bugün 120 lira değil 150 lira da olsa bu köylünün fındığı gittikten sonra zengine para yaptı. Zenginin parası para oldu. Fakirin parası yok oldu. Fındığın şu an 120 lira 150 lira olması hiçbir şey ifade etmiyor.
oyun oynuyorlar fındığa, oyun oyun. Çok oyun oynuyorlar.
Yazık yani.
Kaç tane firma var, parayı kazanan onlar. Köylü vatandaş yıpransın, yıpransın, masrafı yapsın, parayı onlar kazanıyor.
Yani kızım yani hiçbir şeyin önemi yok.
Yok.
120 de olsa 150 de olsa şu an köylünün elinde fındık olmadığı için zenginin parası para yaptı. Onun için bir kıymeti yok. Ama bugünkü şartlara göre bugünkü üreticinin fındığı 150 lira değil 200 lira da olsa kurtaracak durumda değil. Bir çay paketi 150 lira olmuş, bir yağ paketi kutusu 200 lira olmuş. Bunun anlamı yok daha. Çünkü yok, parası yok adamın. 200 lirası, o 200 lira da olsa fındık bir anlamı yok. 100 lira da olsa bir anlamı yok.
Artış için geç kalındı diyorsunuz yani.
Kalındı. Yani bu keşke o fındık zamanında verilseydi de bu millet de bu şekilde mutlu olsaydı.
Aldanma.
Satmış mıydınız fındığınızı? Pişman oldunuz mu peki?
Ya pişman olduk mu? Olduk. Tabii pişmanlık var. Biz 90 üzerine sattık. Elde fındık kalmayınca fındık çıktı 120-110 liraya. Bir anlamı kalmıyor. Konuşmanın da bir anlamı yok.
Artış için geç kalındı.
Aynen.
Peki bu artış fındık fiyatı için yeterli mi? Ordu fındığının değeri bu mu?
Yeterli değil. Yani bir kilo zeytin almıyorsa yeterli değil bence.
Ne kadar olmalı sizce?
Ya en az 150. Yani üretici karşılaması lazım.
Bence de yeterli değil. Çünkü emeği çok. Yani kurtarmıyor.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani en yüksek fiyat olması lazım.
Size göre en yüksek fiyat ne?
Yani kurtarmıyor yani.
Teşekkürler.
Fındığın fiyatını 150 de olsa bizi kurtarmayacak. Niye dersin? Zeytin belli. Bir koli yumurta ne kadar? Hesabını yapalım. Yumurtayı da bakalım. Yani biz fındıkta çok çile çekiyoruz. Altını vur, gübresi, gübrenin kilosu 10 lira olmuş. Yani biz buna yetemeyeceğiz herhalde. 150 de çok az. Fındığı Ya 150 de 200 olması lazım bu şartlarda.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani tabii ki bizim beklediğimiz o ama yok yani.
Fındığınızı satmış mıydınız peki önceden?
Satmadım. Şu anda duruyor ama yani dursa ne olacak? 500 kilo fındık.
Artması düşüncesiyle mi bekletiyorsunuz?
Evet, onun için bekletmiştim ama altın gitti yukarı. Ne yapabileceğiz? Düğün edeceğiz.
Sağ ol, hiçbir şey söylemiyorum.
Ne söyleyelim?
Olacak
Yeterli mi sizce?
Yeter, Allah bereket versin.
Satmış mıydınız peki fındığınızı?
Satmadım. Duruyor. Yok, düşünmüyorum şu an bir satmayı.
Demek ki yeterli gelmemiş.
Yeterli ama şu an ihtiyacım olmadığı için satmıyorum. Ama yeterli bence. Yeter, Allah bereket versin.
Ordu fındığının değeri bu mu sizce?
Vallahi bir şey diyemiyorum ben. Değeri budur veya budur değil diyemiyorum ben.
Siz yeterli dediniz ama diğer vatandaş yetmiyor. En aşağı 200 TL olması gerekiyor diyor.
200 mü?
Öyle bir rakam var mı?
Ben bilmiyorum. Ben bir şey diyemiyorum ben. Ne diyeyim ben? 200 de çokmuş canım. <laughs>
Hani bir fındığın kilosu hani yumurtayı almıyor diyorlar hani fındık.
Şu anki şey öyle ama gerçekten almıyor. 200 de olsa olur ama olmayacak için yapacak bir şey yok. İçin hayal kurmaya gerek yok ki. Olmayacak şeye ben niye 200 lira olsun?
500 de olsa kurtarmıyor da yapacak bir şey yok daha yani.
Ben hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Vallahi biz 75'e sattık çünkü üniversitede çocuk olduğu için yapacak bir şey yok yani. Şu anda zenginlerin fındığı para ediyor yani biz yani isterse 250-300 lira çıksın bizim için hiçbir şey ifade etmiyor yani.
Artı için geç kalındı diyorsunuz yani.
Biz geç kalındı.
Peki Ordu fındığının değeri sizce 112 TL mi? Yeter mi bu?
Vallahi yetmez ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi devlet verdiği fiyatın arkasında durmuyor ki. Yani tamam 100 ise 100 yani şimdi garibanların fındığı 100 deniliyor. Yani burada yapılması gereken şu: verilen taban fiyatının altında fındık alınmaması lazım. Ama iktidar veya hükümet verdiği sözün arkasında durmuyor. Yani bunda vatandaş ne yapsın ki? Vatandaş zaten gariban yani.
Sizce ne kadar olmalı peki?
<laughs> Vallahi ben iyiyim. Yani şu anda bu eskiden diğer hükümetler zamanında 4 dolar işte 15 sentti. Bugün ne yapar? 30, 60, 90, 120, 15 lira, 135 lira. Bugün en az 135 liradan taban fiyatı olması lazımdı. Şu anda yani hiçbir şey ifade etmez. Yani benim fikrimce yani.
Olanlara sorun.
Vallahi bizim de <laughs> Evet biz yani evet.
Sattınız mı fındığınızı? Pişman mısınız peki?
Çok pişmanız tabii ki ama satmak da zorunda kaldık yani.
Peki bu artış yeterli mi?
Yani bu şartlara göre yeterli değil.
Masraflarına göre yeterli değil.
Ne kadar olmalı peki Ordu fındığının değeri sizce?
Zaten masrafıyla beraber zaten belli yani bu paraları da geçiyor. Ben de herhangi bir
150 ve üzeri olması lazım. 150 ve üzeri aşağı kurtarmaz. Başka yok yani. Benim fındığım da yok yani, o yüzden <laughs> dert etmiyorum yani.
Güzel. İnşallah böyle devam eder.
Fındığınızı satmış mıydınız peki?
Yok yani benim. Ama takip ediyorum yani.
Peki bu fiyat yeterli mi?
Tabii ki değil. Bir kestanenin fiyatı 350 lira olduğu yerde fındık bedava sayılır. Ben kestane alacağıma fındık alır yerim daha güzel. Bu kadar.
Sizce peki ne kadar olmalı Ordu fındığının değeri?
En aşağı 150 lira.
Fiyatı 110 TL'nin üstüne çıktı. Neler söylemek istersiniz?
Fındık 110 TL mi? Gene 110 TL fındığı az. Fındık 130, 140 olması lazım ki bir adamın yemesi kaç lira? 1,5 liraya çıktı. O adam ne yapacak lan? Fındık yani en az 130, 140 olması lazım.
Fındığınızı satmış mıydınız peki?
Sattı onu da borca yetmedi ki fındık. Herkes borcu olan fındığı yılbaşından önce satıyor.
Artış için geç kalın diyorsunuz yani.
He. Şu anda ne fındık kalmadı elimizde. Fındık gitti.
Tüccarlar yiyor boştan, tüccarlar. Para bırakmıyorlar bizde. Kimisi gelin alıyor, kimisi şey alıyor. Ne yapacaksın? Fındık olacak ki 140-150 o zaman kurtaracak.
Peki siz satmış mıydınız fındığınızı?
Allah Allah, gelin alanın fındığı durumu ya. <laughs> Allah Allah.
Sattı sattı.
He. Derdi olan buraya geliyor. Ne yapacaksın? <laughs> İşçi
Duruyor mu fındığınız?
Biraz var. Var biraz.
Peki bu artış yeterli mi sizce?
Biraz daha yükselecek inşallah.
İnşallah.
Ne kadar olacak peki?
Bakalım bir 130'u geçsin inşallah bakalım.
130 yeterli olur mu?
Olur gibi. Olur gibi.
Olmaz ama olacak da. Ne yapacaksın?
Fındık fiyatı 110 TL'nin üstüne çıktı. Neler söylemek istersiniz?
İyi.
Yeterli mi sizce?
Yeterli.
Ama hani bir kilo hani yumurtayı alamadığını söyledi vatandaş.
Hayır, alamasın. Tavuk edinsin. Buralarda gezeceğine. Buralarda gezeceğine tavuk geçsin, tavuğa baksın, mal edinsin. Buralarda geziyor öyle alıp alıp parayı gidip yiyor. Anladın mı? Devlet de önündedir, millet de önündedir. Çalışana her zaman para. Ben 3 milyar kazandım dün. Alışveriş yaptım, 3 milyar kazandım. Hani çalışacaksın. Devlet de veriyor, yeter. Allah bin bereket versin. Tamam.
İşte 150'ye çıksın, yok ki.
Sattınız mı?
Ha, 100 lira sattım ben.
Pişman mısınız peki?
Yok, niye bir şey olacak ki?
Yani sonuçta fiyat arttı.
Ha, şu anda hatta aldım, yatırım yaptım, fark etmiyor ki.
Peki bu artış sizce yeterli mi? Ordu fındığının değeri bu mu?
Değil. Az daha fazla olması lazım.
Ne kadar?
120 oralarda olması lazım.
TL'nin üstüne çıktı. Neler söylemek istersiniz?
TL'ye çıksın, fındığım yok ki.
Paravanda yok.
Satmış mıydınız?
Yok. Hiç tartışmaya gerek yok.
Peki bu artış yeterli mi sizce?
Neyse, İsterse 100 lira olsun.
yok, paravanda yok. Bizde yok paravanda.
Bizde yok.
Oraya doğru git.
Oraya doğru git.
Olsun, olsun. Var mı sizde fındık?
Var.
Peki 110 liranın üstüne çıktı fındık fiyatı. Neler söylemek istersiniz?
Çıktıysa çıkar. Zebzeleri görmüyor mu kaç lira oldu?
Fakirin elinden gidenden
yeterli bulmadınız yani.
Abi ya. 130-140 olması lazım.
Abi
şimdi
500 lira. Peki 130-140 yeterli olur mu?
Geçirme. Efendim?
130-140 yeterli olur mu? Ordu fındığının değeri bu mu?
İnşallah olacak. İnşallah olacak.
150 lira. Yeterli olması lazım. Ne olacak 110 lira?
Bu fiyatı yeterli bulmadınız yani.
Olmadı ki. Ne olsun yeterli? Zam her gün zam var. Her gün zam var. Daha
Peki satmış mıydınız daha önceden fındığınızı?
Sattık ya.
Sattım.
75 lira.
Fakirin elinde fındık olur mu?
He.
He. 75 liradan sattım.
Artış için geç kaldı diyor.
He, geç kaldı tabii. Zamanında vereceklerdi bu fiyatı zamanında.
100 liradan
Şimdi 150 olsa ne olacak?
5'ten 100 liradan
He. 10 lira maaş yaptılar. 10 lira kime yetecek? He?
Yetiyor.
Kimin karnını doyuracak?
Buralarda gezecek.
5 tabak yemek parası.
Söylemiyorum.
Neden?
Ya benim fındığım yok.
Satmış mıydınız?
Ben satmıştım.
Pişman mısınız peki?
Ya pişmanım da
yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok yani.
Peki Ordu fındığının değeri 110 TL mi?
110 TL değil, bilmiyorum. Aslında 120 falan diyorlardı. Olması lazım ama olmuyor. Niye?
Sizce ne kadar olmalı?
Bence 150 olması lazım.
Çok şükür 110 lira olmuş. Biz kızım sattık, 98'den sattık.
Peki bu fiyat yeterli mi sizce?
Yeter, çok şükür Allah.
Azdan bilmeyen çoktan hiç bilmez.
Çok şükür Allah. Yüzü bekliyorduk zaten, olur inşallah demiştik.
Vallahi şu an için normal fiyat ama tabii yükselmesini bekliyor.
Yeterli mi peki?
Ya şimdi hiçbir şey yeterli değil aslında. Giderlere baktığın zaman ama.
Peki sizce ne kadar olmalı en az Ordu fındığının değeri?
Ya şu anda 150 olması lazım. Ama işte
abi 150?
Ya 150 en azından kurtarır. Şimdi yani yevmiyeler yükseliyor, gübresi yükseliyor. Gideri çok. Vatandaş olarak bekliyoruz.
Peki Satmış mıydınız
Sattın mı abi?
Serbest piyasa var.
Fındığınız duruyor mu, sattınız mı?
Duruyor benim.
Artar diye mi bekletiyorsunuz?
Herhalde ya.
Yok, pişman değilim ya. 1 kilo altın aldım.
Ya sattığıma pişmanım da tabii borçluyduk da verdik ondan sonra ama şimdiki fiyatın gitmesi bizim daldaki fındığa yarayacak alıcın varsa yine.
Peki bu 110 TL yeterli mi sizce? Ordu fındığının değeri bu mu?
Demin mesela bir koli yumurta alamadığını söyledi vatandaş.
Ya aslında yeterli değil. İşçinin şeyine falan bakarsan yeterli değil ama hazına bereket versin.
En az ne kadar olmalı?
En azından sonra elimize geçen 130 lira olmalı ki ondan sonra 30'unun masrafına çıkarız. 100 lira da ondan sonra cebe kalır. Ama öyle 1000 liradan aşağı çalışmıyor.
İyi olmuş da, iyi olmuş.
Yeterli mi sizce?
Gider ileri doğru gider o.
Peki fındığınızı satmış mıydınız?
Sattım ya.
Pişman mısınız?
Pişmanım, borcum vardı, sattım.
Peki 110 TL yeterli mi sizce?
Yeterli değil de 150 olması lazım.
En az
O zaman kurtarma yapar, kurtarır.
Aynı ben de öyle dedim. En az 150 lira olması lazım yani. Onun işçisi var, gübresi var. Yani çok masrafı var yani. Evet.
Peki siz satmış mıydınız fındığınızı?
Sattım ya. Bir öyle olacağım sevdim satmamıştım.
Artış için geç kalın diyorsun.
Evet. Borcum vardı. Borcum olmasa yine borcum vardı. Onun için sattım.
Ne yapacağız? Ya daha ileri gitmesini severiz.
Ne kadar olmalı sizce?
Ya olsun 150 olsun. Biz daha çok istiyoruz.
120 olsa iyidir.
Biz daha çok istiyoruz daha ileri gitmesini ama ne yapalım bu kadar oluyor.
Peki fındığınızı satmış mıydınız?
Ya, satmadı, satılmadı ama bir parça var yine de.
Biraz daha mı yükselmesini bekliyorsunuz?
Evet, evet, biraz daha yükselsin diyor.
He,
5, 10, 20 olur belki diyor yani.
İnşallah.
He, bekliyor inşallah olur.
100, 125 liraya 125 liradan alıyorlar ya.
Peki yeterli mi sizce bu?
Tabii yeterli ya.
Ama bir kilo hani yumurta alamadığını söyledi vatandaş.
O zaman tavuk alacaksın, kapıda tavuk bakacaksın.
Şehirde tavuk nasıl bakılacak?
Niye bakılmıyor ki? Tavuk kendi, tavuk teyze tavuğu yaymayacak ya, tavuk kendi yaylıyor ya.
Peki sizce Ordu fındığının...
Bizim köyde bir tane tavuk yok. 400 hanelik köy. Bir tane inek yok. Ondan sonra yoğurdu 100 lira diyorlar. 150 lira yapmasa zaten. 200 lira yapsın. Önceden her kapıda 10 tane mal vardı. Şimdi bir tane yok. Sadece oturacağım burada akşama kadar konuş konuş konuş. Aç git eve yat aşağı. Başka bir şey yok.
Peki fındığınızı satmış mıydınız?
Avrupa'dayım. Ben Avrupa'da çalıştım. Bak o 2000 metre toprağın altında çalıştım. Bizde çalışmak yok. Burada hiçbir şey yok. Sadece burada otur lak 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 eve git. Aç karnına yat aşağı, başka bir şey yok. Doğru mu?
Peki fındığınızı satmış mıydınız?
Fındığı ben 80 liradan sattım. Tek duraydı. Paraya ihtiyacım da yoktu, sattım.
Ama bak sizin dişinize yaramamış ama artış.
Ne olsun, hayırlısı olsun, ne yapalım.
Ne düşüneyim ondan sonra, gene de hakkı değil yani.
Ne kadar olmalı sizce?
En aşağı 150 olması lazım.
Kurtarır mı 150?
Yine zor. Bir amelenin yemeyesi 1 milyar.
750 1 milyara. 750'ye bu sene topladı, bu sene 1 milyara toplamaz. Fındığı.
1500 anca
He.
80 liraya iyi. Bunların gözü dolmaz, sen git.
Ecevit konuş.
Siz
Bana hiçbir şey sorma.
fındığınızı sattınız mı?
Sattım.
Ne kadara sattınız?
60'a.
Şimdi 110 TL'nin üstüne çıktı ama fındık.
Çıksın. Ben nasibim bu kadarmış, onu yedim. Tamam yeter daha.
Peki Ordu fındığının değeri sizce ne kadar olmalı?
Şu anda tam iyi. Çok bile.
Ama bir kilo yumurta alamadığını söylüyor vatandaş.
Abim demin bir şey dedi, duydun mu? Ha, bak ben değnek gelip köyde tavuk bakıyorum. Ha.
Millet daha güzel beklentiler bekliyor. İnşallah onlar da gerçekleşir.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Vallahi 120-130 olması daha güzel bizim için.
120-130 da kurtarır mı?
Kurtarmaz ama ona da şükür diyelim. Yapacak bir şey yok.
Peki siz satmış mıydınız fındığınızı?
Biz işin gereği satmış bulunduk ama yok, pişman değil.
Pişman mısınız peki? O zaman artış için geç kalındı diyorsunuz.
Şöyle ki evet, daha önceden olması lazımdı. Bu iş daha güzel olurdu. Ama yeter ki Türkiye'mizde güzellik olsun. Bahar erken gelsin. Devletimiz, milletimiz sağ olsun. Her şey güzel olsun isterim.
Fındık kalmadı daha. Gidi fındık. Hep Sattım, sattım.
Satmış mıydınız? Peki sizce Ordu fındığının değeri ne kadar olmalı?
200'den aşağı kurtarmaz daha. Keşke verseler. Bu hükümet 20 de vermez daha. 120 de vermez. Vallahi ne olacağı belli değil.
Söyle arkadaş. Bizde fındık kalmadı. Elin fındığı para değil. Bizimki para etmiyor artık. Gitti. Bizde yok ki parası.
Artışın geç kaldı diyorsunuz yani.
Biz geç kaldık. Elin fındığı para değil.
Peki size göre hani Ordu fındığının değeri ne kadar?
150 lira olması lazım.
150 yeter mi?
Yeterli.
Söyleyeceğimiz yok. Bizim borcumuz, gelirimiz yok, bir şey yok. Mecbur sattık. Ben tüccardan para aldım, amele parası verdim. 73'te fındık sattım. Şimdi 500 lira olsa benim için bir değeri yok. Şimdi ben fakirim zaten. Bir gelirimiz var. 5-600 gibi son fındığın oluyor. Onu da yarı paraya veriyorum. Bundan sonra gene faize yiyip içeceğiz. Bizim bundan bir gelirimiz yok, karımız da yok. Sadece fakirleri harcıyla. Başka bir şey yok.
Peki bu artış yeterli miydi?
Yeterli değil. Fındık en aşağı 100 lira, 200 liranın üzerinde olması lazım. Vatandaşın eline bir ekmek parası kalsın geriye. Adam 2 tonluk yapıyor, 150 lira, ameliye 100 lira para veriyor, 75 lira para kalıyor cebine. Bunu evini mi verecek, kirasını mı verecek, un şeker mi alacak? Bu adam buna ne? Benzin var, bunun mazotu var. Bahçeye bir tırpancı götürüyorsun, 2 milyar istiyor adam saati günlük akşama. 8 saat çalışıyor, az kalıyor. Hani bunu sen şu anda 200 lira versen bile bir şey yok. Hepimiz fakiriz.
Şu an 500 de olsa bana faydası yok diyorsunuz.
Hani adam sen komşunun 2 tonunda olsa, 3 tonunda olsa bana faydası var mı? Yok. Ben kendi çalışabilsem, kendi gücümle bir yemeğe gidersem o.
Valla benim fındığım falan yok. Bilmiyorum yani.
Sattınız mı?
Nasıl?
Sattınız mı fındığınızı?
Fındığımız yok. Fındık yok. Fındık olmuyor.
Peki bu artış yeterli mi sizce?
Valla günümüz şartlarında bu artış yeterli değil tabii ki.
Sizce ne kadar olmalı?
Vallahi hayat şartlarına bakarsanız yani bak şurada bakıyor musunuz? Bak bir meyve kaç lira? 15 lira, 30 lira. Fındık Avrupa'ya satılan bir ürün biliyorsunuz.
Evet.
Avrupa'ya satılan bir de euro, dolar olarak satılıyor. Yani bizim paramızın da çok değer kaybettiği için, o da çok değerli olduğu için bence daha yüksek olması gerekiyor ama artık onu hani büyükler şey yapması lazım, tayin etmesi lazım diye düşünüyorum yani.
Vallahi ne söyleyeyim, ortalığın durumu belli. 150 olsa gene kurtarmıyor.
Peki satmış mıydınız fındığınızı?
Çoktan. Çoktan satmıştım. <laughs> Olanı sattım.
Artış için geç kalındı yani.
Ya, tabii.
Kaç liradan sattınız abi?
90 liradan.
Pişman oldunuz mu peki?
Yok olmadım. Biz zaten gariban adamık da bunun nesini soruyorsun? Bizim malımız zaten para etmiyor. Fakırın malı para mı değil?
Etmiyor.
Etmiyor.
Teşekkür ederiz. Var mı amca fındığın?
Fındık 500 kilo vardı kızım.
Sattınız mı?
Sattık 98 liradan.
Peki 110 liranın üstünde yeterli mi sizce?
Ya o durumu iyi olanlar için geçerli o. Bizim gibi insanlar için geçerli değil. Şimdi Mart ayı gelecek, biz gübreyi tüccardan veresiye alacağız. Yine borçlanacağız. Şeyden bahçeden çıkar çıkmaz satacağız. Bu bizim işimiz değil. O. Bu durumu iyi olanların işi. Bekletip para kazanma işi. Yani bizde para kazanma işi yok öyle yani.
Peki size göre Ordu fındığının değeri ne kadar olmalı?
En az 150 lira olması lazım. Yani şu anki şeye göre şu anda bahçede fındık bahçelamak için bir amele alsan 1000 TL, 1000 TL'nin üzerinde. Yani sadece onunla da bitmiyor. Gübresi var, ilacı var, toplayıp taşıması var, patozu var, mazotu var, var da var.
Patoz parası
Yani patoz parası var. Yani onun hesabını yapınca zor.
Onlara mesela anında artış geliyor ama fındık fiyatını hep vatandaş elinden çıkardıktan sonra geliyor.
Ya nedense hakikaten öyle oluyor. Neden öyle oluyor? Ben de anlamadım. Çözemedik bu işi yani bir türlü.
Vatandaşı tüccar kazanıyor.
Yani 65 yaşında insanım ama çözemedik bu zamana kadar biz bu olayı. Nasıl oluyor biz çözemiyoruz yani. Çözen de varsa bilmiyorum, ona matematiği yeten varsa helal olsun diyorum, ne diyelim.
80'e sattım. Şimdi mi geldi 110 TL'yi söylüyorsun? Ben 80'e sattım fındığı.
Artış için geç kalındı yani.
Ne geç kalındı?
Artış için.
Artış için vaktinde 100 TL olması gerekiydi. 80 TL yaptılar. Millet
Ne zaman olmalıydı?
Da baştan olmalıydı. Ne zaman olacak?
En başta.
En baştan olacaktı. Milletin fındığını yedikten sonra 120'ye çıksa ne olacak, 150'ye ne olacak? Neye yarıyor ya?
En başta 100 lira olsa kurtarır mıydı?
Tabii canım. O zaman da 120'ye falan çıksa da şey yapsa da 100'e sattım yadan fazla üzülmezdi ama şimdi arada aşağı yukarı 40 lira fark var. Üzülmez misiniz? Siz olsanız üzülmez misiniz?
Allah şükür olsun hiç faydası olmuyor bize. <laughs> Aksine zaten her şey arttı. Şu anda ben şu sobayı satıyorum 3000 lira. Normalde ben 2000 liraya satıyorum. Hani bunun pek anlatılacak bir şeysi yok.
Peki fındığınızı satmış mıydınız?
Çok daha.
Ne kadara satmıştınız?
Ne kadar ha? 85 liradan verdim.
Pişman oldunuz mu peki?
Oldum. İşte yok malum.
Peki bu artış yeterli mi?
Bence yeterli değil. Her şey almış başını gitmiş. Ben şimdi şu anda 2 aydan beri ben evime alışveriş yapmıyorum. Ama bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz.
Peki sizce ne kadar olmalı? Ordu fındığının değeri ne kadar size göre?
Allah ordunun fındığı
Hani en az ne kadar olursa kurtarır?
şöyle bir 200-300 olursa kurtarabilir.
Daha da çıkar yani.
Peki satmış mıydınız fındığınızı?
Sattık.
Ne kadara satmıştınız?
76'dan.
Pişman mısınız şimdi peki?
Yok, pişman da değiliz. O zaman alıp altına yatıranlar aynı fiyata gelmiş oluyor.
Peki bu 110 TL yeterli mi sizce?
Ya yeterli değil. Dolar arttığına göre fındığın da çok artması lazım.
Ne kadar olmalı sizce?
En az 130.
En az 130 yeter mi?
Evet. Yetmez de yani şu en az da o kadar olması lazım. Çünkü dolar arttığı için.
Teşekkür ederim.
Ne söyleyeyim ki? Her şey ona göre zaten.
Satmış mıydınız peki?
Evet, satmıştık.
Ne kadara satmıştınız?
100'e satmıştık biz.
100'e.
İyi fiyata sattınız ya.
Ne?
Yine iyi fiyata satmışsınız. 80 TL'ye falan satanlar da var.
Evet, satanlar oldu ama biz de sattık. 15 gün sonra arttı fındık. Çok da bir zaman geçmedi aradan.
Peki bu artış yeterli mi?
Bence değil.
Ne kadar olmalı?
Ne kadar olmalı? Maliyetini düşünürsen 150 falan olmalı. Kurtarmaz da kurtarır. Yani ameliye verirsen ya, ameliye verirsen hiç kurtarmaz da. Ameliye vermezsen kendin toplarsan kurtarır. Kendin toplamazsan mümkün değil. 200 de olsa kurtarmaz.